Evet dostlar, selamünaleyküm. Ben Salman Yücel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İzleyen arkadaşlardan ricam abone olursanız sevinirim. Like atmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hoşunuza giderse tabii ki. Bugün kirli erkek e, damızlık, damızlık değil aslında da geçen senenin yavrusu. Bu sene yavruya kusturdum. Yavru da dünkü kaptırmış olduğum gök sinekli, pardon, gök akkuyruk Sivas'ın, Sivas'ı dedenin kızı. Dünkünün, dün atmaca kardeşini kaptırdım. Buna antrenman veriyorum. Sineğe çıktığı için bu da yeni taklayı çevirdi, sertleştirmeye başladı. Kendini sineği almak istiyor. Yanında başka kuş olmadığı için ikisini beraber sineğe vereceğim. Bugün bir akşam vakti aslında ama zaman yoktur. Onun için şimdi birazcık sineğe doğru kaldıralım. Hadi bismillah. Hadi. Haydi bakayım. Ballı olan e, dişi dün onun kardeşini atmaca kaptı. Beni çok üzdü. İnan ki yani, inanın arkadaşlar çok güzel bir kuş olduydu. Daha, alt, daha bir on günü vardı yani böyle tam oturtturması için ama yapacak bir şey yok. Bu da onun kardeşi. Bu biraz e, sersemde. Taklalar tam şey demiyor. Kanadının güçlenmesi lazım. Onun için kuş yüksekte uçmak istiyor. Yavrulara beraber kaldırdığımda yüksekte uçmuyor yavrular. Bu da onlara uyduğu için sağa sola atma riski oluyor. Onun için yukarı nefes ses çıkması lazım. Nefesini bir alması lazım kuş. Yerine indirmem için de fazla uçurmayacağım. İkisini de bir on dakika uçurup altına kuş açıp ikisini de indirmeyi düşünüyorum. Eğer ki, çünkü bunlar şimdi çok yorulacaklar. Biri yaklaşık üç beş aydır yatıyor yani. Ham kuş. Bunu hani ham derken üç defa uçurdum, hamlığını aldım. Ama yeni yeni şey veriyorum, nefes veriyorum. Sinek şey, ballı maşallah yukarı iyice çıktı, sineğe iyice çıktı. Daha da çıkar inşallah. Erkek de ona uyarsa çok güzel olacak. Bunun yukarıda nefes almasını istiyorum. Sineğe çıkıp da nefesini verdiği aldığı zaman inşallah daha güzel şeyler yapacak. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu da. Yukarıda oynaması lazım bu kuşun. Bu kuşu aşağıda oynadığı zaman çok sarıyor. Çok güzel kanat çalıştırması var maşallah, sübhanallah. Allah esirgesin bunu. Kardeşini kaptırdık. Demem ama bunu aşağıda uçurduğum zaman yavrularla uçururken yavrular aşağıda oynuyor. Ee, bu yukarı çıkmak istiyor. Yukarı çıkmadığı için kanatları güçlenemiyor, nefesini alamıyor. Maşallah ikisi de iyi yükseldi.
Ama yorulduğu anda bunu e, yorulduğunu hissedir hissetmez bunu aşağıya almam gerekiyor ikisini de. Yoksa kuşları yorulduğu için gelip yerine indiremeyebilirim. Onun için nefese güzel bir antrenman vermek lazım. Yerine inmesi için arkadaşlar kuş yorulduğunu, kuşu takip edelim. Kuşlarımızı. Kuşlarda hata yok. Genelde seyislerde oluyor, bizlerde oluyor. Kuşları takibini iyi yaparsak <coughs> kuşumuzun yorulduğunu hissettiğimiz zaman altına kuş açarsak, yani elimizde telefonumuz var, şeyimiz var, dakika dakika günlük bir iki dakika fazla uçurarak kuşa istediğimiz kuştan istediğimiz performansı alabiliriz inşallah. Maşallah bak bugün ikisini beraber kaldırdım. Çok da güzel sinek oldular. Yavrularla yaptığım zaman bunu yapmıyor. Tabii ki kuş da yeni şey etti. Ee, patladı. Yavru dişi. Dün yani öyle bir üzüldüm ki bunun kardeşine. Sivaslı dedenin oğluydu, tek oğluydu. Bir çift yavrusu var. Dedenin fazla yavru alamıyorum. Biraz şey olduğu için yaşlı kuş, on üç on dört yaşında kuş. Anca bunları alabildim. Başka da alamadım bundan yavru. Dişi yeniden dişiyi kovalıyor ama dişi de galiba yumurtlayacak. Dişi kendi mi yumurtlayacak, erkek çökebiliyor mu orasını bilmiyorum. Orasını görmedim ama dişi yumurtlayacak. İnşallah başka erkek çökmemiştir ona da. Maşallah çok güzel çıktılar ya. Efendim sana bu gerekiyordu kızım. Sana işte böyle nefes vermek gerekiyordu. Şükür. Erkeği iyi ki de ben iki üç gündür antrenman vermişsin. Bunu yanına kattım şimdi güzel. Hem erkek nefesini alıyor. Sineğe çıktı hem dişi. Evet dostlar. Kuşa emek verdik ama kuş gitti. Yapacak bir şey yok. Kuş gitti. Yarın da inşallah diğer yavruları uçuracağım. Bugün sabah yavruları uçurdum da bunlar kaldıydı. Bunlara da uçurayım dedim. Maşallah çok güzel yükseldiler. İşte kuşa nefes vermek, sineğe çıkarmak çok önemli. Böyle sersemde olan kuş nef-, e, yukarı çıktığı zaman onun yanına böyle kendi kendi gibi eşit böyle nefese çıkacak kuşla beraber uçurduğumuz zaman o kuştan korkmayın. Ama aşağıda dolanan kuşlarla yukarı sineğe çıkmak isteyen kuşu böyle hafif sersemdeki kuşu uçurursak o kuş sersemden çıkmaz kolay kolay. Onu kendi denginde olan kuşla uçurmamız lazım. Önce dumanlı aşağıdaydı. Şimdi dumanlı yukarıda. Ballı az bir şey aşağıda kaldı. Dumanlı da kendisini dumanlı oynayacak inşallah. Ekele oynayacak bu sene. Bu sene ekele oynayacak. Takip ediyorum kuşumu ki dakikasında tutuyorum. altı dakika oldu. Bir on dakika on beş dakika uçsun, onlara kuş göstereceğim ki.
Heh, ne göstereceğim arkadaşlar bakın. Benim kuşum bir tanesi yumurtlamıyor. Yaklaşık üç aydır. Gerçi bu sene kuşların çoğunda aynı arıza var da. Maşallah bulut oldular ya. Şu an var ya dostlar, kuşlar nasıl görüyorum, böyle bir sinek gibi bir şey oldular. Nokta gibi bir şey oldular yani. Çok ufak görüyorum yani böyle. İyi yükseldiler maşallah. Yukarıda dönüyorlar. Neyse benim kuşlarda iki tanesinde. Diğer tarafta bir tane var. Bir de burada var. Bu benim ay yıldızlar. Ortadaki duran, sarı yerdeki duran ay yıldızlar. Bunların dişisi yaklaşık üç aydır yumurtlamıyor. Ve ben araştırmalarımda biraz şöyle araştırdım. Balık yağı omega üç bunun iyi geldiğini duydum. Tavsiye üzerine bu omega üçü aldım. Bundan bir kapsül vereceğim kuşuma devamlı. Ee, bakacağız. Hep beraber sonucu da göreceğiz. Kuşta değişikme oluyor mu? Yumurtlamasına faydası olacak mı olmayacak mı? Onu hep beraber göreceğiz inşallah. Yani yaklaşık üç aydır ben bu kuşu bekliyorum. Ee, aşağıdaki şeye de çok iyi geliyormuş. Böyle ne kuşun dirayeti, böyle canlı olması falan ona da çok iyi geliyormuş. Bunları artık e, yavrulara, şey ekelere, damızlıklarına bunlardan günde yani üç günde bir, iki günde bir vermeye düşünüyorum. Bunda üç yüz tane kapsül var. üç yüz tane var içinde. on euroya. Şu on euro dostlar, yumurtlamayan kuşlar için çok iyi geldiğini duydum. İlk defa deneyeceğim. İnşallah faydasını görürsem sizler de denemesini isterim. Hani balık yağı olduğu için hiçbir korkumuz olmasın. Zehirlenme falan fişman, ilaç milaç değil yani. Direkt balık yağı. Omega üç. Şimdi vallahi kuşlar öyle bir yükseldi ki ben şu an kuşları göremiyorum bile yani. Yokturlar. Öyle yükseldiler, öyle yükseldiler. İkisi de kayıp. Gözden çıktılar artık. Görüş alanında değiller. O kadar yükseldiler maşallah subhanallah. İnşallah <laughs> gelirler. <laughs> Bu kadar çıkmaya. Yo, iyi oldu. Dişi zaten bunu istiyordu da. Yavrulara da vereceğim bundan. Şu iki tane yavrumda hafif böyle bir şey var. Babaları iyi bakmadı bu sene. Ondan sonra maşallah dişim de yumurtlamış. Dişiye de vereceğim. Diğer dişime de vereceğim. Bu damızlıklara birer tane iki günde üç günde bir kapsül olarak birer kapsül vereceğim. Normalde büyük insanlar için günde üç kapsül gösteriyor. Bir kuşa bir tane verdiğimiz zaman gayet de güzel. Ondan faydalanırız inşallah diyelim arkadaşlar. Şu an kuşlar hiç ortada görükmüyor. Bir bakayım, birazdan tekrardan açarım. Videonun devamını şey deriz. Evet dostlar, kuşun bir tanesi geldi. Sinekten alçalmaya başladı. Bu dumanlı kirli. Ama ballı yoktur ortada. Boz dumanlı yoktur ortada. Onu da inşallah gelir.
Alçalıyor, alçalıyor da. Diğeri de inşallah. Baba nereye gitti? Diğeri nerede la? Dişi nerede? İnsanı korkutma ya. Ha, tamam, o da orada. Tamam, ikisi de geldi. Çok güzeldiler ya. Nefes yani ben böyle sineğe çıkmadı hiç görmedim yani. Çıkmadı çıkmadı bir çıktı. Nokta olduydu. Şu an yavaş yavaş görünmeye başladı. Şu erkeği de çıkarayım. Bu da canla başla çıkmak istiyor dışarı. Gel oğlum sen de gel. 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 Hah. Gel bakayım. Şu an sanmıyorum bir şey görüktüğünü ama inşallah görüküyordur. Videomuzda boşa gitmez dostlar. Dün tam kuş, o atmacanın kapmış olduğu kuş yavru. üç aylık yavruydu. üç aydır ona emek verdim. Taklayı çevirdi, sertleştirdi. Hafif böyle sersemliğe düştü, geri düzeldi. Efendime söyleyeyim. İki gün ee, buraya zor bastırıyordum hayvanı. Çok altı çok doluydu yani. Zırh gibiydi altı maşallah. Giden gitti tabi de. Tam buradan böyle oyuna geldi. Oyuna geldi, tabanı vurdu. iki metre yükseldi. Olmaz olasıca o atmaca. O Şahin Şahin atmaca da değil, Gökdoğan da değil. Şahin gizleniyor burada, ağaçlara falan böyle gizleniyor. O o hayvanı takip etmiş, tam böyle hayvan iki metre böyle tam sefere met şeye, fişek tertibatını aldı. Tam başladı, yapıştı. Aldığıyla bu tren yolunun bu tarafa doğru gitti. Peşine koştum ama imkanı yok bulasın. Kuş gitti. Yapacak bir şey yok. Çok üzüldüm o yavruya. Çünkü gezme o kuşta çok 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 güzeldi. Geliyordu, oyununu yapıyordu. on beş dakika ben kalkıyordum yerimden. Burada karşıda sandalyelerin olduğu yerden kalkıyordum. on beş dakika dolanıyordu. Ben bazen herhalde ya atmaca aldı ya şu oldu bu oldu bir yere mi attı falan diye kalkıyorum, bir bakıyordum. Kuşu bulamıyordum. Yerine o yerden tekrardan bir daha geliyordu, oyunu yapıp gidiyordu. on beş dakika sonra bir daha geliyordu. O şekilde yaklaşık bir buçuk saati geçtiydi yani uçumu. iki saate doğru çıkarıyordu. Sivas kuşuydu arkadaşlar. Sivas kuşu olduğu için uçumlu kuştu. Nefesli kuşuydu. Dayanıklı kuş. Kanat sesi her şey dört dörtlük bir kuşuydu ama kısmet olmadı. Nasip olmadı. İnşallah dişi de öyle bir şey aksilik başına gelmezse ee, izleriz. Allah'ın izniyle. Ama dişiyi biraz daha esirgeyerek uçuracağım. Böyle tam e, bu şekilde nefesini falan tam alsın ama böyle atmacadan falan şundan bundan şüphelendiğim zamanlar uçurmak istemiyorum. Şşt. Hadi ben şöyle kendinizi gösterin. Şşt. Hadi ben gelsin şunlar da hadi. Geliyorlar evet. Alçaldılar maşallah.
Gelin babalar gelin. Fazla da geç kalma gelin. Hah. Dumanlı da geçen senenin yavrusu. Geçen sene otuz tane yavrudan bir bunun, bununla bir bacısını alabildim. Şey olarak. Ee, hani sonunu görelim diye alıyoruz ya, işte bu sonu, sonunu görmek için e, aldığım yavru. O yukarıda uçan dumanlı. Sonunu görelim diye yavru üzerinde ne yapacaktı? Şu an yavru üzerinde uçuruyorum onu. Bakalım hayırlısı inşallah. Yavrulukta, yavruluğunda güzeldi. Metrajlı, sesli, şamatalı bir kuşudu. Çok metrajlı yani. Benim için güzel metrajlı. Bir kırk kırk beş elli metreleri yapıyor. Çok sevdim o huyunu. Ee, yavrulukta bir hatası olmuştu. Yavruluktaki hatası yine işte bizden gelen bir şey. Bu seyislerden kuş kuşun hatası değil de bizim seyislikte biraz sıkıntı oluyor yani. Hani isteyerek yaptığımız bir şey değil. Buradaki ağaca bir defa atmıştı. üç ay altı ay yattığı halde o ağacı unutmamış, böyle yeni nefes verdiğim için çabuk yoruluyor. Yorulduğu zaman gözü de hemen en yakın, en kolay inebileceği yer nereyse oraya inmeye çalışıyor. Onun için dostlar, kuşun yorulduğunu fark ettiğiniz zaman, fark ettiğimiz zaman kuşu havada tutmanın hiçbir anlamı yoktur. İnsin, boş insin, taklasız insin, taklalı insin, nasıl inerse insin kuşu yerine indirin. Kuşu daha vay altına bir şey yapayım, kuşu daha kaldırayım falan hiç gereği yok. Kuşu sağa sola attırırsınız o şekilde dostlar. Onun için bu dumanlı bir defa buraya bir attı. Geçen bu son iki gündür atmadı ama geçen e, ilk uçurduğumda on dakika falan uçtu. İlk gelip buraya niyetlendi. Buraya attı. Ondan sonra iki üç defa daha uçurduğumda niyetlendi buraya atmaya ama ben artık orayı koruma altına aldım. Dedim artık sen hop dur bakayım yeter. Oraya daha inemezsin dedim. Şükür ondan sonradır yerine iniyor. Dişiye bugünkü bu antrenman çok güzel oldu. Maşallah. Bu sineğe çıkma davası bunun için iyi oldu. Attı geliyor. Gel kızım benim alçal ha. Hani attı geliyor derken arkadaşlar yani alçalmaya başladı. Onu demek istedim. Hani sıktı geldi de. Daha atma sıkma bir şey yok. Onlar da yavaş yavaş öğrenecek. Şimdi taklayı bir güçlendirsin. Kendini bir kanatlarını falan bir böyle sağlam alsın. Ondan sonra atmasıydı, pikesiydi artık neyse. Pikeyi fazla istemem de atımlı olsun yeter. Atımlı olsun.
Kuşumuz. Herkesin kuşu kendine güzel. Kimseye bir şey. Kimi pikeli sever, kimi atmalı atan kuşu sever, kimi bol taklalı kuşu sever, kimi sık taklalı kuşu sever. Yani sık derken böyle devamlı perdahlı böyle atarak çıkan kuşu. Benim sevdiğim kuş tarzı böyle kanadına basacak kuş. Sesli olacak, şamatalı olacak. Ondan sonra adam boyuna gelecek üç metre, adam boyu bir iki metreye gelecek. Kuş böyle kanadına basarak, takla aralarını açarak, üst bağlamayı, tabanı yaparak. Metrajda o kadar şey etmiyorum yani yirmi beş otuz metre yeter yani. Ondan sonra ama kanat çalıştırmasını ben çok seviyorum. Kuşun kuşta kanat çalıştırmasını böyle içi dışı ta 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 diye çalıştırarak kuşun o hareketlerini çok seviyorum. Öylesi kuşları inşallah uçuracağız. Bu dişiden o şekilde istediğim performansları alacağıma eminim inşallah. Ballı dişimden. Boz dumanlı. Polislerden bu. Polis ve Sivas'ı dedenin. Bir durun babalarla, bir durunla. Sivas'ı dedenin o kızı bu. Boz dumanlıyla. Boz dumanlı, polis ve Sivas'ı dedenin kızı. Gel kızım benim, gel kızım benim, gel. Yoruldu bak, yoruldu. Artık şey arıyor. İnecek yer arıyor. Kuşlar da aslında iyi bir şey yapıyor. Pırıltı veriyor alttan. İnşallah indirecekler yerine. Gel kızım benim, gel kızım benim, gel. İşte bu sersem arkadaş. Bunu yerine serseme düşmeden kuş illaki düşüyor. İyi kuş da böyle sersemden çıkıyor arkadaş. Oy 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 oy. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Heh, aferin. Şimdi kaldı dumanlı. Yerine. O ağaca niyetlerine vallahi buradayım ha. Zaten bu saatten sonra ağaca istesen de atmasın da. Sen ne biliyorsun ineceğin yere. Hadi bakayım baba. Yerine. Kalk. Yerine. Yerine. Hayır. Aferin. Adam ol. Evet dostlar. Dumanlı kirli. Yavru ekesi. Şey yavru ekesi. Da, bu sene yavruya kuştu da artık. Ökeleşti o. Ballı da dişimiz bu şekilde. İkisi de yan yana duruyor. Ballı dişe çok iyi oldu bu nefes olayı. Dostlar cümleten Allah'a emanet olun.
Hayırlı ne diyeyim e, akşamlarınız olsun, günleriniz olsun. Kazasız belasız kuşlarınızı atmacasız uçurmayı Allah'ım nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Cümleten selamünaleyküm.